Lan Titan Speakerman, niye okulda yattın lan? Lan okuldayım lan harbi. Anam bana bir şey oluyor. Seni hastaneye götürmem lazım. İyi olacak mı durumu?
Elimizden geleni yapacağız, uzun süre burada kalması lazım, kendisini toparlaması lazım, bir virüs var ama onun ne olduğunu bilemiyoruz.
Tamam doktor bey, sağ olun. Maalesef öyle oldu. Hayır ya. Camiye gidelim, namaz saatimiz yaklaşıyor. Allah kabul etsin beyler. Ben gideyim. Ben gidiyorum. Anam bana kızacak, gidiyorum. Başla. Yes. Nasıl attın lan? Kaç gündür antrenman yaptım ben. Bu daha. Başla. Oha lan. Oğlum nasıl yaptım fikrim yok. Hadi gidelim. Titan. Peki ben yatıyorum. Ben de. Titan Speakerman iyiymiş, yarın taburcu olacakmış. Çok iyi, şimdi yatıyorum, iyi geceler. Ben de yatayım bari.